Merhaba arkadaşlar, ben Orhan Karaşahin. Zeytin hasadındayız. Bahçemizdeki bir zeytin ağacını ve meyvelerini göstermek isterim size ve bu ağaç hakkında size bir sorum olacak. Biz bu ağacı bundan belki 15 yıl falan önce, yanlış hatırlamıyorsam, yani 10 yılı geçti ama kaç yıl geçtiğini bilmiyorum, Manisa'dan getirmiştik. Manisa'da bize bu ağacı Edremit zeytini olarak satmışlardı. İşte oradan aldıktan sonra buraya getirdik. Taşın, kayanın arasına dikmek zorundayız zeytin ağaçlarımızı, diğer zeytin ağaçları gibi. Bu ağaç tabii ilk birkaç sene oldukça zorlandı. Bu iklime alışmakta oldukça zorlandı. Ondan sonra meyve vermeye başladı. Meyveleri de küçüktü yani. Birkaç sene sonra ne olduysa bu ağaç burada hem daha da kendisini geliştirdi, büyüttü, hem de meyveleri de iri iri olmaya başladı. Şu şekilde meyveleri var. Şu üzerindekiler arkadaşlar, bu sene zeytinlerin birçoğunda antraknoz oldu. Bazılarında lekelenmeler var. Herhangi bir ilaç da atmadığımız için antraknoza ve bir miktar da zeytin sineğine maruz kaldı. Şimdi böyle bir durum ortaya çıktı. Zeytin konusunda bazı uzman arkadaşlar da dediler ki bu zeytin Edremit zeytini değil, başka bir zeytin. Ama biz de Edremit zeytini olarak biliyoruz. Belki de gerçekten Edremit zeytiniydi. Fakat bu iklime geldiği zaman böyle bir özelliğe ulaştı. Yani burada çok daha büyük meyve vermeye başladı olabilir. Çünkü ilk zamanlar meyveleri küçüktü. 1-2 yıl meyve vermedi. Sonradan da böyle büyük büyük meyve vermeye başladı. Özellikle şu civara bakınız arkadaşlar. Şuralara bakınız. O kadar çok meyvesi var ki hem verim bakımından çok iyi hem de meyveleri koca koca. Ben bu ağaçtan arkadaşlar bahçemdeki birçok yere aşı yaptım. Aşılar da artık böyle neredeyse meyve verecek olgunluğa geldi. Şu anda o görüntüleri görüyorsunuz. Böyle küçük küçük ağaçlar boyundan büyük neredeyse meyve veriyorlar. Gerçekten harika bir özelliğe ulaştı Edremit zeytinimiz. Daha doğrusu bizim Edremit olarak bildiğimiz zeytin. Buraya geldikten sonra dediğimiz gibi meyvelerini büyüttü. Acaba bu gerçekten Edremit zeytini mi yoksa başka bir zeytin mi? Yani böyle işte su zeytini diye tabir edilen karamürsel zeytini de olabilir, eşek zeytini de olabilir. Ama bunun çok iyi yağının da çıktığını biliyorum.
Bu zeytinin yani böyle su zeytinleri olsa çok fazla yağ vermezler. Daha doğrusu hiç yağ vermezler. İşte böyle bir durum var. Böyle bir durum başına gelen arkadaşımız hiç oldu mu? Bir yerden zeytin alıp da başka bir coğrafyada yetiştirdikten sonra işte özellikleri değişen bir zeytine rastladınız mı? Veya bu gerçek Edremit mi ya da başka bir zeytin mi? Bilen arkadaşımız varsa uzmanlarına danışıyoruz. Bize fikirlerinizi söyleyebilirsiniz. Bu ağacımız bahçemizin en verimli ağaçlarından birisi oldu. Tabi kiloya da iyi geliyor. Mesela ne bileyim işte başka zeytinler 15-20 tanesi avucu doldururken bunlar 5-6 tanesi avucu dolduruyor. Hatta bazı böyle küçük ağaçlarımızın meyveleri onlar daha iri iri oluyor böyle. 3 tanesi 4 tanesi bir avucu doldurduğu oluyor yani. Bu zeytinin türünü merak ediyoruz. Ağacımıza teşekkür ediyoruz. Vermiş olduğu bu güzel nimetlerden dolayı Allah'a da hamd ediyoruz. Bakın muhteşem zeytinler. Birçok yerde zeytin ağaçlarında meyve yokken bizim ağaçlarımızda zeytin dolu ve özellikle en verimli olan bu ağacı da hem size göstermek hem de türü hakkında bilgi almak istedik. Ay maşallah ya. Bundan sofralık yeşil zeytin mi yapsaydık acaba? Yeşil zeytinlerimizi önceden kurmuştuk. Başka ağaçlardan. Bunu da yağa verelim falan diye düşündük. Biraz da böyle lekeli olduğu için sofralık olarak kullanmayı pek düşünmemiştik. Ama gerçekten harika ya. Zeytinlerin büyüklüğüne bak. Evet sevgili arkadaşlar, başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bizim zeytin mesaimiz devam ediyor. Bize de kolay gelsin derseniz mutlu oluruz. Görüşmek üzere.